Merhaba sevgili yengeçler. Ayın gizemi bu hafta üzerinizde. Şans dağıtacak size. Gerçekleşecek olan bir izdivaç konusu sizin izdivacınız olabilir. Sevdiğiniz kişiden alacağınız evlilik teklifi bu hafta size yansıyabilir. Sevgili yengeçler, gıdanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle sağlık problemleriniz bu haftaya yansıyabilir ve huzursuzluk verebilir. Kilo ile ilgili sorunlar yaratabilir. Gıda ve mide konuları özellikle bu hafta çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama çözümlü olacak sevgili yengeçler. Bir yol görülüyor size. Uzun bir yola gidiyorsunuz. Bu yol sonrası bir mirasla ilgili, beklediğiniz bir parayla ilgili konularda çözümler olumlu bir şekilde size yansıyor. Evet sevgili yengeçler, aşk ve sevgiyle ilgili konularda gönlünüz doluysa eşinizle birlikte ani bir karar verip yepyeni bir semt, yepyeni bir şehir, taşınma konuları, yeni bir ev konuları yansıyabilir bu haftaya. Evet, gönlünüz boşsa eğer alacağınız bir kararla evlilik müjdesi yansıyabilir hayırlı bir şekilde. Evet, bugünlük de bu kadar.